Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji Uzmanı Operatör Doktor Sedat Demir, hastanemize her gün onlarca halk arasında dizde kireçlenme sonucu diz ağrılarıyla hasta gelmektedir dedi.
Diz eklemi vücudumuzdaki en önemli eklemlerden biridir.
Takip ettiğimiz hastaların kal tedavilerine gereklilik durumunda eklem içi enjeksiyonlar ve bunlardan fayda görmeyenler ileri derecede kireçlenme, yani gonartroz dediğimiz hastalara
Yürümek, eğilip kalkmak, çömelmek ve oturmak gibi günlük hayatta yaptığımız neredeyse her hareketimiz sırasında en çok kullanılan bölge dizlerimizdir.
eklem ağrılarıyla gelirler. Kalça ve diğer bölgelerde mevcut olup ama en fazla diz ağrılarıyla kliniğimize başvurmaktalar. Tabii evre birden evre dörde kadar çeşitli
Gün içinde sıklıkla kullanılan bir eklem olduğu için zamanla zedelenme ve hasar görme olasılığı oldukça fazladır.
biz fizik tedavi sürecini aynı süreçte devam ettirmekteyiz. Bunlardan fayda görmeyen hastalara da eklem içi
Diz sağlığımızı etkileyen ve yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu gösteren en önemli belirti ise diz ağrılarıdır.
plazma dediğimiz tedavileri uygulamaktayız. Yüz güldürücü sonuçlar almaktayız. Evre ilerledikçe, yani bu evre üçe kadar tabii bunları rahatlıkla uyguluyoruz. Evre dört hastalarımızda da özellikle ameliyat sınırına gelen hastalara da uygulamaktayız. Çok yüksek başarı şansı.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji Uzmanı Operatör Doktor Sedat Demir, hastanemize her gün onlarca halk arasında dizce kireçlenme sonucu diz ağrılarıyla hasta gelmektedir dedi.
Ameliyatı erteliyor. Çünkü artık ağrılar tolere edebilecek boyutta olduğu için artroplasti, protez ameliyatlarını erteleyebiliyorlar. Bizim aslında istediğimiz şey bu. Yani artroplasti ameliyatı hasta için zor bir ameliyat gerçekten. Süreci de zor. Ağrılar, kronik ağrılar belli bir süreye kadar var. Sonuçlar iyi olsa da hasta için tabii zor bir süreç. Onun için mümkünse biz artroplasti ameliyatlarını artık son evrelerde hiçbir, yani medikal tedavi, fizik tedaviden hiç fayda görmeyenler o zaman artroplasti ameliyatlarını öneriyoruz. Kronik, yani evre dört gonartroz diz ağrıları tek seçenek artroplasti değil, P R P tedaviler, hyaluronik asit tedavileri ve diğer mevcut tedavilerde şu an güncel yaklaşımımız.